I'm falling from the sky. I'm letting go. You kissed me like a star.
Evet, teknemizi indirdik bakalım. Şimdi eşyalarımızı da yükledik. Sevgili dostlar, videomuz başlıyor. Teknemizi indirdik. Mükemmel bir hava var. Gerçekten inanılması zor ama Aralık 24'teyiz arkadaşlar. İnanılmaz bir hava var ya. Gerçekten çok güzel. Deniz çarşaf gibi ve yeni bir av, yeni bir kamp bizim için başlıyor. İnşallah birazdan balık tutarsak bugün yakala pişir de yapmayı düşünüyoruz. Yine Arif abiyle beraberiz. Güzel bir video olmasını umuyorum. Şimdiden iyi seyirler diyorum arkadaşlar.
Bize de rast gelsin bakalım.
Bize de rast gelsin. Evet. Meramıza gidene kadar şu Doğanbey ile Cıfıt Adası'nın arasına gideceğiz arkadaşlar. İleride bir yere gitmeyi düşünüyoruz. Gidene kadar da sırtı yapalım istedik. Suya bakar mısınız dostlar ya? Yok böyle bir şey ya. Mükemmel, mükemmel. Şimdi sırtılarımızı hazırlayacağız. Sırtı yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir tane rapalayı taktık arkadaşlar. Çok güzel, hareketli bir rapala bu. Denize bakar mısınız? Şöyle göstereyim aşağıyı. Mükemmel ya. Mükemmel. Hava mükemmel. Her şey mükemmel. Şimdi bir tane daha var. Onu da takacağız. Bir tane sağdan, bir tane soldan giderken sırtı çekeceğiz arkadaşlar. Evet, sırtıları taktık arkadaşlar. Biri sağdan, biri soldan. Bakalım şansımıza, kaderimize, nasibimize varsa alırız. Yoksa meramıza doğru gidiyoruz şu an. Hadi bakalım. Hayırlısı. Evet Arif Bey, keyifler yerinde mi?
Çok güzel. 10 numara 5 yıldız.
Harikayız yine. Çok güzel bir gün. Keyifler yerinde. Bundan sonrası artık güzel avlarla döneriz inşallah. Bakalım arkadaşlar, nasip. Mükemmel bir hava var. Evet dostlar, şimdi yine Doğanbey Adası'nın hemen sol tarafındayız. Ne taraf oluyor? Güneyi oluyor. Burada arkadaşlar var, avlanıyorlar. Dalga yok. Hava gayet güzel. Bakalım, soralım onlara bir şeyler çıkıyor mu?
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Hold you tight, I'll see the Stockholm.
Deniz polisi geldi arkadaşlar. Dedik evrakları mevrakları sorar mı dedik ama sağ olsunlar rastgele dediler. Bir baktılar şöyle. Ondan sonra da gittiler. Hepsine hayırlı görevler diliyoruz.
Peki bu. Geliyor.
Arif abi aldım dedi. Evet arkadaşlar meramızdayız. Bakıyoruz ayna mercan geldi. Evet ilk mercanımızı aldık. Hadi bakalım.
Oo, güzel.
Çok güzelsin be.
Fangri. Fangri mi?
Çok güzelsin be mercan.
Mercan. Çok güzel.
Harika arkadaşlar. Çok güzel boy. Çok güzel boy vallahi. İyi, aç kalmayacağız bugün hadi.
Hadi bakalım, <laughs> yemeğimiz çıkıyor.
<laughs> Arkadaşlar yakala pişir yapacağız Allah nasip ederse.
<laughs>
Izgaramızı falan da aldık. Kömürümüz de var. Vallahi güzel bir balık yemeyi düşünüyoruz akşama bakalım.
Bu porsiyon birimizi doyurur bu.
Aynen. Bir iki tane daha böyle alsak bugünlük. Yani daha fazla alalım tabii de. En azından aç kalmayız. Evet mercanımız geldi. İlk mercanımız geldi. Karga burnu al, karga burnu. Bakar mısınız arkadaşlar? Süleyman'ım da geldi. Süleyman!
Çok güzel. Şuraya gösterir misiniz?
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.
Harbi mercan yeşil çizgilerinden.
Aynen. Çok güzelsin mercanım. Hadi devam. Devam arkadaşlar. Denize bakın. Göl gibi. Evet. Bir tane daha aldım dedi. Mercan geliyor dedi. Evet Arif abicim bakalım. Ayna var mı ayna?
Aynen şimdi gelecek. Aşağı yukarı 96 metre önce.
Evet arkadaşlar şu an 95-96 metredeyiz.
Evet, ayna geldi.
Evet.
Evet, bir mercanımız daha geldi.
Yok kopez.
Oo, kopmaz ama büyük.
Kopez. Güzel bir kopez geldi arkadaşlar. Çok güzel bir kopez. Tamam. Orta sudan aldı herhalde onu.
Herhalde ortadan aldı.
Evet bir mercan bir kopezimiz oldu.
Aç kalmayacağız gibi sanki. <laughs>
İnşallah. Dur bakalım. Şimdi benimki de aşağı iniyor. Yemimiz bol arkadaşlar.
Ben de saldım aşağıya şimdi. Devam.
Evet.
Evet. Arif abi aldım dedi. Çöp poşeti gibi geliyor. Vuruş yok dedi. Bakalım ne geliyor acaba, merak ettik.
Ahtapot gibi bir şey mi acaba ya?
Sürpriz.
Hiç asılmıyor. Da çok ağır. Baksana.
Allah Allah.
Heh, hiç asılmıyor.
Çek bakalım ne gelecek.
Yalnız bir de güzel bir mercan.
Ha. Evet, iki tane birden geldi ha. Çok güzel.
Evet. <laughs>
Bir hanos, bir mercan.
Evet, bu bizim.
Oho, gözü patlamış, şişmiş.
Evet. Bu bizim, bu olmaz zaten.
Evet, bir mercan daha aldık arkadaşlar. Hanos'u salacağız.
Böyle güzel bir mercan.
Evet. Arif abi aldım dedi. Bakalım ne geliyor? İki tane geliyor dedi. Acaba iki tane mi dedi? Pardon. <laughs>
Acaba. Acaba. Oo.
Ne gelmiş, ne gelmiş?
Oo. Ara ara duruyor. Biri karagöz olabilir mi? Karagöz asılması gibi. Değil mi? Çok güzel bir mercan.
Mercan mı? Mercan geldi arkadaşlar. Evet, bir mercan daha aldık. Demin bir tane de ben tuttum ama çekemedim onu. Evet, mercanlarımız geliyor. Devam. Evet, bir tane daha geliyor arkadaşlar. Mercan mı diyoruz?
Mercan.
Bakalım. Ayna verdim bakalım. Evet, geliyor aşağıdan. Ayna verdi. Ne o? Mercan mı? Kopez mi? Mercan.
Oo, iki tane.
İki tane birden, evet. Kopez. Kopez. Bu da kopez.
Üstteki de kopez küçük.
Evet, iki tane kopez geldi arkadaşlar. Güzel. Evet, harika. Evet dostlar, iki tane birden aldım. İki tane birden mercan. Çok güzel iki tane mercan geldi. Deminden beri tutamıyorduk. Şimdi tuttuk. İki tane geldi. Hadi bakalım. Devam. Harika. Dur.
Gel.
Evet, yine Hanos geldi. Ver bana atayım.
Gel, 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 gel.
Sülo gel. Atıyorum bak, yakala. Gel burada. Atayım mı? Hadi attım. Allah. Aferin lan. <laughs> Havada kapar dedim ama kapmadı. Kapamadı daha doğrusu. Şimdi akşam olmak üzere artık. Yani hava kararıyor yavaş yavaş. Biz de balıklarımızı yemek üzere, pişirmek üzere koya gidiyoruz. Hava hala güzel. Şöyle göstereceğim. Balıkları da göstereyim size. Evet.
Evet. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne bağırıyorsunuz? Motoru çalıştırdık. Şimdi gidiyoruz koya doğru dostlar. Evet abi. Yapıştır bakalım. Çok da hızlı gitme de uçurmayalım bir şeyleri yani. Evet, balıklarımızı pişireceğimiz koya doğru geliyoruz dostlar. Şimdi buradan döneceğiz. Oradan kıştan kara yapacağız. Burası kuzeye kapalı. Çok güzel bir koy. Buranın suyu havuz gibi. Burada kalmayı düşünüyoruz şu an. Evet, güzel bir koya geldik sevgili dostlar. Şu an çok güzel, çok harika, çok düzgün bir hava var. Yani bulunduğumuz koy çarşaf gibi. Orayı da göstereceğim şimdi. Burada da tuttuğumuz balıkları temizleyip yemeyi düşünüyoruz. Şimdilik her şey güzel. Etrafı da şimdi size biraz göstereyim. Tabii biraz kış olduğu için çer çöp gelmiş buraya ama olsun, bize yakacak çıktı daha iyi. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Gece de burada konaklamayı düşünüyoruz arkadaşlar. Burada kalırız gece. Çok güzel bir yer burası. Burada kalırız. Şimdi yemek zamanı. Balıkları
I was so sure of our love.
ızgarada mı yapsak, tavada mı yapsak diye düşünüyorduk ama ızgaramız var. Izgarada yapmaya karar verdik.
I never thought of any reason, a doubt about us.
Biraz daha şöyle açalım.
And now I'm right back at the start.
10 numara.
Halfway through a bottle, baby. Nothing to know.
Alttan şey çok yani, odun çok.
That I could keep it low. Take it easy, take it slow.
Kadar yanacak mı?
We ended up just like before. So take it easy, take it easy. Thought that I could keep it low. Take it easy, take it slow.
Şuna bak güzel.
We ended up just like before. So take it easy.
Yok ya, kıyıdayız zaten, bize lazım olsa hemen alacağız.
Var ya. Mercan var. 8-10 tane yakaladık işte, şimdi temizliyor bunu. Ateş yaktık burada. Köye geldik buraya. Burada ızgara yaptık.
Biz balıklarımızı temizledik. Şu an ocağımız da yanıyor. Mangalımız yanıyor. Şimdi balıklarımızı pişirip birazdan yiyeceğiz. Mükemmel. Bu zeytinyağı değil mi? Yemekten sonra çayımız hazır olsun. Oo başkan. O ya ateş kuvvetli ya. İyi iyi.
İyi.
Tabii iyi. Şey yapar, fazla yakın oldu mu yakar. Böyle tam kıvamında. Gayet güzel. Yeme de yanında yat.
Evet sevgili dostlar, balıklarımız pişmeye devam ediyor. Kömürümüzü de yaktık. Gayet güzel pişiyorlar şu an. Ortam mükemmel. Evet. Salatamızı da yaptık, göstereyim şöyle. Vallahi kusura bakmayın gösteriyorum ama bol zeytinyağlı salatamızı da yaptık. Çayımız orada pişiyor. Balığımız burada pişiyor. Daha ne olsun ya? Daha ne isteyelim? Evet dostlar, balığımız hazır. Salatamız hazır. Artık yavaş yavaş yemeğe geçebiliriz. Evet. Yemeğimizi yedik çok şükür. Karnımız doydu. Şimdi de çayımızı pişirdik. Çayımız orada pişiyor. Ve şimdi de çay keyfi. Şu an kameraya biraz yansımıyor olabilir ama karşıda şöyle şehrin ışıkları çok güzel görünüyor arkadaşlar. Az önceki ateşimizi de harladık arkadaşlar. Ateş başında keyif yapıyoruz şu an. Sese bakar mısınız? Evet sevgili dostlar, uyku vakti geldi. Saat 11-11.30 gibi falan oldu. Şu an artık uykumuz geldi. Şöyle kameramızı da göstereyim size. Kameramızda iki kişi birazdan uyuyacağız. Ondan sonra sabah ola hayrola. İyi geceler. Günaydın diyorum çünkü saat şu an 8.46. Biraz daha erken kalkacaktık ama uyuyakalmışız maalesef. İnanın o kadar rahat uyuduk ki. Yani çok çok rahat uyudum. İçerisi de gayet güzeldi. Hani sıcaklık olarak da hiç soğuk değildi. Şöyle bir yerde uyandık yine. Çok güzel bir yerde uyandık. Bakalım birazdan bir kahvaltı yapalım. Bir kendimize gelelim. Ondan sonra biraz daha çıkar bir şeyler ararız. Her şey yolunda. Evet arkadaşlar. Şu an Arif Bey hala uyuyor içeride. Şimdi onu uyandıracağım. İnek obasıyla.
Uyan! Bir dakikaya kadar herkes flamamız altında toplansın. Olun! Çabuk! Çabuk! İşçi erken kalkar. İşçi hiç uyumaz. Bu ne biçim işçilik? Kalk! Yürü! Kalk! Kalk! İşçi yürümez! Kurtarın!
Yavru kurtlarım.
Hey! Çabuk! Çabuk ol! İşçi intilabı sever! İşçi çevik pratiktir! İşçi her şeyi
Yavru kurt uyandı.
küçüklerini.
Hemen burada bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın güneş nereden doğuyor? Normalde yazın tam şuradan doğuyor arkadaşlar güneş. Hatta bununla ilgili videolarım var. 2-3 tane aynı yerden güneş doğarken çektiğim videolar var. Yazın tam karşıdan doğuyor arkadaşlar. Kışın da bakın ne kadar fark ediyor. Tam bu taraftan doğuyor şu an. Ama şu anda gene yaz gününden farkı yok. İnanılır gibi değil. Şöyle etrafı göstereyim size. Mükemmel ya arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Arkamız tamamen orman. Buraya araçla gelinmiyor. Yayan gelebilir misiniz bilmiyorum. Çok zor. Yani belki patika varsa çok zor. Ama koy harika. Deniz mükemmel yine. Ve şimdi biz kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar.
Günaydın dedik mi?
Evet, günaydın dedik mi dostlar? <laughs> Yok o şey, selamünaleyküm neydi? Selamünaleyküm dedik mi dostlar?
Evet.
Evet, Recai abi de izlerse buradan selam olsun ona da.
Evet. Orada peynirli ekmeklerimiz var.
Ben peynir yemiyorum.
Hadi ya.
He. Sen şey yap.
Değişik yerleri gezdik, değişik meralara baktık. Dünkü gittiğimiz yerlere baktık ama maalesef balık bulamıyoruz arkadaşlar. Aşağıda ufak tefek balıklar yazıyor ama yok. Yani yok, tutamıyoruz. Maalesef tutamıyoruz. Ama her şeye rağmen yer güzel. Şöyle bakın, suya bakın. Suyun güzelliğine bakın arkadaşlar. 30 metreyi denedik, 40 metreyi denedik, 60 metreyi denedik. Sorduğumuz kimselerde de hiç kimsede balık yok arkadaşlar. Çok ilginç. Koca denizde balık bulamıyoruz. Bu mükemmel ya. Sırtı attım yine. Bakalım sırtıya gelirse. Ya nasıl? Tekneyi çıkardık arkadaşlar. Bugün hiçbir şey yakalayamadık. Ama güzel bir kamp yaptık değil mi?
Evet, evet.
Dün yakaladığımız balıkları pişirdik, yedik. Çok güzel bir kamp yaptık. Teknemizi de çıkardık artık. Zaten öğleden sonra da hava rüzgarlıydı. Biraz rüzgar çıktı. Ama gene şu an duruldu. Şimdilik sıkıntı yok. Teknemizi çıkardık, bağladık. Son kontrollerimizi yaptık. Artık yola çıkıyoruz. Eve doğru gidiyoruz arkadaşlar.